Merhaba arkadaşlar, Algodoo ile bileşke kuvvet simülasyonunu nasıl hazırladık hep birlikte bunu inceleyelim. İlk olarak tarayıcımıza Algodoo'yu arattıktan sonra masa üstüne uygulamayı ücretsiz bir şekilde indiriyoruz. Menüde ilk olarak hazır şablon seçenekleri karşımıza çıkıyor. Daha sonra çizim çubuğu. Çizim çubuğu ile birlikte farklı şekiller, farklı desenler ortaya çıkartabiliriz ve bunlar her biri farklı renklerde oluyor. Daha sonra makas özelliği gösteren çubuk sayesinde görselleri, çizimleri kesip bunların farklı yönlere hareket etmesini sağlayabiliriz. Farklı renkte, farklı boyutta çizimler yaparak aynı zamanda farklı yarıçapa sahip daireler oluşturabilir ve dişliler hazırlayabiliriz. Dişlilerin ortasına motorlar yerleştirerek bunlara hareket özelliği kazandırabiliriz. Cisimlerin hareket etmesini istemiyorsak, simülasyon hareket ettiğinde yere düşmesini istemiyorsak bunları sabitliyoruz. Dişlilerde göründüğü gibi ve sistem yere düşmüyor. Evet, burada da farklı renklerde dikdörtgenler oluşturup kareler oluşturuyoruz. Daha sonra tekrardan siliyoruz. Daha sonra tekrardan farklı yarıçapta ve farklı renkte daireler oluşturup bunların farklı açılarla hareketlerini izliyoruz. Örnekte gördüğümüz gibi şu an. Aynı zamanda bir dairenin içerisine motor yerleştirerek bu dairenin sürekli hareket etmesini sağlayabiliriz. Şu an izliyoruz, aynı zamanda sistemi de hareket ettiriyor bu sayede. Akış sağlıyor. Bir başka örnek olarak bir kutu çizebiliriz ve kutuya belli bir kuvvet uygulayabiliriz. Bu kuvvet doğrultusunda kutunun hareket ettiğini gözlemleyebiliriz şu anda. Uygulanan kuvvet doğrultusunda cismimiz çok hızlı bir şekilde ilerledi. Farklı bir örnekte de renklerin prizmadan nasıl ayrıldığını, nasıl geçtiğini, hangi renklere ayrıldığını gözlemleyebiliriz. Bunları simülasyona dönüştürebiliriz. Bir farklı örnekte ve aynı zamanda bizim simülasyonumuzun hazırlık aşamaları olan örneğimizden bahsedelim. Burada biz birbirinden klonlanmış 4 araç hazırlıyoruz. İlk başta 4 çizim yapıyor. 4 tane dikdörtgen oluşturuyoruz ve bunlar eşdeğer özelliklere sahip tekerlekler oluşturuyoruz. Motor bağlıyoruz hareket özelliği için bunlara. Ve bunlara hareket ettiklerinde sistem aşağı düştüğünde düzgün bir şekilde hareket etmeleri için halat bağlıyoruz. Halat bağladıktan sonra sisteme, şu anda da gördüğümüz gibi tekerleklere de motor ekliyoruz bu arada. Motor eklemeyi unutmamalıyız ki sistem doğru bir şekilde hareket etsin. Halatımızı istersek ip seçeneğiyle, istersek zincir seçeneğiyle çeşitlendirebiliriz. Bu da uygulamanın özellikleri menü seçeneğinde bulunuyor. Simülasyonumuzu oynatınca tüm araçlar yere düşüyor, şu anda görüyoruz.
Şu an deneme amaçlı, deneme yoluyla öğrenmek için biz araçlara farklı büyüklükte kuvvetler uyguluyoruz. Araçların hareketini inceliyoruz şu anda. Simülasyonunu oluşturmak için önceden bir deneme aşamasındayız şu an. Ve şu an son olarak gördüğünüz simülasyon bizim kendi simülasyonumuz. Buradaki simülasyondan biraz detaylı bahsetmek istiyorum kendi hazırladığım simülasyonda. Burada aslında ip halat çekme oyununu iptense biz araçları uyarladık. Burada biraz önce gördüğünüz tüm adımları burada da uyguladık. Araçlar bir grup 5'er Newton'dan olmak üzere toplamda 10 Newton, diğer taraf ise 2'şer Newton'dan olmak üzere 4 Newton'la çekiyor. Ve ortaya koyduğumuz beyaz çizgi bizim başlangıç noktamız. 4 Newton'la çeken grup mu kazanacak, 10 Newton'la çeken grup mu kazanacak? Bunu simülasyonla anlıyoruz. Simülasyonu oynattığımızda aslında 10 Newton çeken tarafın kazandığını görüyoruz. Bu da bileşke kuvveti daha büyük olan tarafın oyunu kazandığını görüyoruz. Bu da yani 10 Newton ile çeken araçların toplamda 10 Newton ile çeken aracın oyunu kazandığını görüyoruz ve hareketin de 10 Newton ile çekilen tarafa doğru olduğunu görüyoruz. Simülasyonumuz bize bileşke kuvveti anlatıyor aynı zamanda.